Sütaş Labne ile daha iyisini yaparıma hoş geldiniz. Bugün Ferhat'a en sevdiğim tatlılardan biriyle meydan okuyorum. Kendisini hiç bekletmeden buraya alalım.
Çok uzakta değilim. Buradayım. <laughs> Kenardan dinliyordum. Bakalım neyle meydan okuyormuş.
Bu zamana kadar sana Arjantin'den bir tatlıyla, Yeni Zelanda'dan bir kekle meydan okudum.
Bugün de
Almanya'dan Bienenstich pastası, bir pastayla sana meydan okuyorum. Arı sokması pastası olarak Türkçe'de geçiyor, translate.
az çok böyle şu anda zihnimde canlandı gibi ama.
Aynı zamanda bizi Almanya'dan izleyen izleyicilerimiz de muhakkak bu tarifle ilgili bilgiye sahiptir.
Alo.
Alo.
<laughs> Kulağıma hiç yabancı gelmedi ama görsem tanırım gibi değil mi?
Görsen tanırsın. Bakalım daha iyisini yapabilecek misin ama.
Ya ben Sütaş Labne ile her türlü daha iyisini yaparım da şu anda arı sokması dedin.
Bir içinde bir bal var sanki, değil mi?
<laughs> Bir böyle...
<laughs> Ben seni baş başa bırakıyorum şu anda.
Tamam, ben de araştırmamı yapayım. Şu an heyecanlandım. Sen de onu bence dolaba koy ya.
İçinde aynen dolaba koyacağım şimdi. Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Ben de araştırmaya geçiyorum. Bienen şöyle yazılır herhalde. Evet, buldum. Direkt Almancasına bakmak istiyorum. Bir görsellerine bakacağım. Kek arasında üzeri böyle badem çıtırı, içerisinde Karpatya'dakine benzer bir kreması var. Meyvelisini yapmışlar ama galiba klasiği şöyle bir şeye benziyor. Bu şey. Tamam, şimdi anladım. Çünkü kekin yapısına bakınca çözdüm olayı. Üzerinde ballı badem karışımı var. Ben bunun balını ayırırım. Bademini de ayırırım. Hamurumuz orijinale benzer olsun. Mayalı bir brioche yapalım. Hem krema var hem de toz kremayla yapıyorlar ki muhtemelen içerisindeki o bağlayıcıyı kullanmak için bence epey ağır bir kreması var. Ben buraya bir pastacı kreması ve Sütaş labne birleşimiyle çok daha hafif hale getiririm. Balla güzel bir honeycomb yaparız. Böyle çıtırtılı bir bal çıtırtısı yaparız. Hem de size farklı bir fikir vermiş olurum. Bademi de içerisindeki kremanın tam ortasına pralin olarak yapabilirim. Tamamdır ya, sorun yok. Ben Sütaş Labne ile bunun daha iyisini yaparım. Hadi başlayalım. Bienenstich için planlamamı yaptım. Mayalı bir hamurumuz var. O yüzden önce hamur yapacağız ki mayalansın. Unumuzu atalım. Ben instant maya kullanacağım. O yüzden önceden çözdürmeye falan gerek yok. Vanilin var. Toz şeker koyacağım. Çok az. Bir pinçik tuz. Şimdi bunları güzelce bir karıştıralım. Evet, şimdi sıvıları eklemeye başlayacağız. Kullanacağımız her şey oda sıcaklığında, hatta ılık. Sütümüz, tereyağımız ve yumurtamız var. Son olarak da birazcık bal ekleyeceğiz.
Hamurumuz hazır. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Pürüzsüz. Şimdi bunun tabii ki mayalanması lazım. Üzerini kapatacağım. Ilık bir yerde bir saat kadar mayalayacağım. Bu dinlenirken biz de pastacı kremasını yapalım. Tenceremize sütümüzü alıyoruz. Sütten birazcık ayıracağım. Şöyle yarım su bardağı kadar ayıralım. Şekerle süt bir taşım kaynasın. Ayırdığımız sütün içerisine 4 tane yumurta sarısı ekliyoruz. Bir yemek kaşığı unla bir yemek kaşığı da nişasta ekleyeceğiz. Hafiften de koyu bir pastacı kreması yapıyoruz. Çünkü daha sonrasında onu Sütaş Labne ile hafifleteceğiz. Unumuzu ekleyelim. Nişastamızı da ekliyorum. Evet, karışımımız hazır. Sütle şeker birazcık ısınsınlar. Sonrasında birazcık bu sıcak şekerli sütten de içerisine ekleyeceğiz ki temperleyelim. Yani ısıyı eşitleyelim. Böylelikle kesilmeler olmasın. Pürüzsüz muhteşem bir pastacı kreması elde edeceğiz. Sütümüzle şekerimiz eriyerek ısındılar. Süt nasıl eriyecekse şeker eridi tabii ki. Şimdi yavaş yavaş bu sıcak sütten ekliyoruz ve burayı ılıtıyoruz. Şöyle kıvamını dokunarak kontrol edebilirsiniz. Daha geniş bir kasede de yapabilirsiniz. Evet, yeterince ılındı. Karışım ekleyebiliriz. Altını açtım iyice. Koyulaşana kadar pişireceğiz. Zaten çok hızlı şekilde koyulaştığını göreceksiniz. Kenarlardan almayı da unutmayın. Kenarlarda daha hızlı yapışmalar olabilir. Ama çok da problem etmeyin. Çünkü daha sonrasında bunu hem soğutacağız ve sonrasında yine çırpacağımız için arada bazı pütürler olursa çırparken açılacaktır. Evet, altını kapattık. Son olarak içerisine vanilyamızı da ekledik. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir kıvamı var. Üzeri kurumasın diye hemen streç diyelim. Streci doğrudan temas edecek şekilde yerleştiriyoruz ki üzeri kabuk tutmasın. Önce birazcık oda sıcaklığında bekleteceğim. Daha sonrasında buzdolabına kaldıracağım. Pastanın orijinalinde bademler üzerinde ama ben içerisinde kullanmak istiyorum. O nedenle güzel bir badem pralin yapacağım. Şekerimizi koyuyoruz. Çok az su ekleyeceğim. Şeker karamelize olmaya başlayınca içerisine bademleri ekleyeceğim. Güzelce karamelle kaplayacağız. Sonra birazcık soğutacağız. Sonra blenderdan geçireceğiz. Şöyle hafiften karamelimizi karıştıralım. Karamelin rengi daha yeni dönmeye başlamışken bademleri hemen atıyoruz. Çünkü birazcık da bademlerle pişecek. Bademleri güzelce şekerle kaplayalım. Ara ara altını açıp kısabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Yanma derecesine göre. Bademler bu ısıyla beraber dışarıya kendi yağlarını da verecekler. Bu arada ben kavrulmamış badem kullanıyorum. Sizler kavrulmuş da kullanabilirsiniz ama tavsiyem kavrulmamış kullanmanız.
Evet, artık altını kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi şeker iyice karamelize oldu, eridi, rengi koyulaştı. Bütün bademler kaplandılar. Şimdi bunları bir yağlı kağıdın üzerine alacağız. Ben ne olur ne olmaz yine de kağıda yapışabilir diye birazcık sıvı yağ ile kağıdımı da yağlıyorum. İşimi garantiye alıyorum. Direkt tabana koymadım. Altında bir kesme tahtası ya da bir silikon kesme aparatı bulundurabilirsiniz. Çünkü çok sıcak olduğu için tezgahınıza zarar verebilir. Şöyle tek sıra halinde yaydırdık. Bunların oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor ki sonrasında blenderdan geçirebilirim. Şu an çok sıcaklar. Bunlar dinlenirken ben de bal peteği şeklinde bir şekerlememiz var. Honeycomb diye geçiyor. Onu yapmayı göstereceğim size. Bal peteği şekerlememiz için şekerimiz var ve balımız var. Bunları hafiften kaynatacağız. Sonrasında sadece bir malzememiz daha var. O da karbonat. Karbonatı ekleyip hemen kenarda hazırlamış olduğum yağlı kağıdın üzerine döküp onun da soğumasını bekleyeceğiz. Bildiğiniz gibi kendi yaptığımız tariflerde balı hiçbir zaman pişirmiyoruz ama tarifin orijinalinde böyle olduğu için sizinle de paylaşmak istedim. Bundan sonra hiç ellemiyoruz. O kendi kendine sertleşene kadar oda sıcaklığında bekleyecek. Çünkü eğer dokunursanız inanılmaz bir acıyla karşı karşıya kalırsınız. Tavsiyem hiç ellememeniz. 22 santim büyüklüğünde bir kelepçeli kalıbım var. Hafifçe tereyağıyla yağlayacağım. Erimiş tereyağıyla. Sonra hamuru içerisine alacağım. Bir 15-20 dakikada tepsi mayası dediğimiz mayalanmayı gerçekleştireceğiz. Hamurumuzu aldık. Doğruca kelepçeli kalıba koyuyoruz. Hafiften havasını çıkartacağız. İyice yerleşmesi için şöyle çatalla da delelim. Çok fazla tabanı çizmeyin. Hafifçe delikler açacağız. Daha eşit kabarmasına yardımcı olacak bu. Bakın şimdi hava daha rahat çıktığı için yüzey alanını daha eşit hale getirebildik. Üzerine hafifçe streçleyelim. Birazcık burada dinlensin. Sonra üzerine yumurta sarısı sürüp fırınlayacağız. O arada fırınınızı 175 derece açmayı unutmayın. Fırınımız hazır. Gördüğünüz gibi hafifçe kabardı, böyle çılgınlar gibi, ekmek gibi kabarmadı. Çünkü içerisine çok az maya koydum ben. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürelim. Doğruca fırına. Hamurumuz fırında pişerken biz de gelin pralini hazırlayalım. Bakın badem artık dokunulabilir seviyeye geldiler.
Pralinimiz inanılmaz güzel oldu. Bunu dondurmaların üzerine kullanabilirsiniz. Bütün pastaların içerisinde kullanabilirsiniz. Hatta ekmeğin üzerine sürüp muhteşem bir badem ezmesi şeklinde de yiyebilirsiniz. Bir kontrol edelim. Oo, çok güzel. Hafiften sertleşince tamamdır. Kaç dakikada pişti? Tam 25 dakikada pişti. Üzeri kızarınca zaten pişmeye başladığını anlayabilirsiniz. Hafiften sertleştiğini de gördük. Şimdi bu oda sıcaklığında en az yarım saat, hatta bir saat dinlenirse çok daha iyi olacaktır. Çünkü ortasından kestiğimiz zaman kırıntı kırıntı dökülsün istemiyoruz. Bu dinlenirken biz de muhteşem pastacı kremasıyla Sütaş labnemizi karıştıralım. Pastacı kremamız buzdolabında artı 4 derecede soğumuş. Bunu bir mikserde ya da bunun gibi bir çırpıcıda öncesinde yumuşatacağız. Bakın ne kadar sertleştiğini görebilirsiniz. Sütaş labne ile birleşince iyice yumuşayacak, kabaracak. Şimdi yumuşayana kadar çırpalım. Pastacı kremamızın kıvamına bakalım. Evet, güzelce yumuşadı. Şimdi artık kaşık kaşık Sütaş labnemi ekleyebilirim. Uf, yalnız krema var ya, muhteşem oldu. Şuna bakar mısınız? Cam gibi krema oldu. Bu benim hakkım. Birazcık krema kendini çeksin, soğusun. Sonrasında birleştireceğiz. Oda sıcaklığına geldi. Zaten kenarına hiç yapışmamış bile. Bu kalıbı birazdan tekrar kullanacağım. Şimdi şuraya alalım. Hamurumuzu ikiye ayıracağız. Bunun gibi tırtıklı bıçak kullanabilirsiniz. Kapaktan güzel bir iz yapalım. Hafif mayalı olduğu için içerisi böyle oluklu oluklu. Şimdi biz bu olukların içerisine az önce yaptığımız muhteşem badem pralini dolduracağız. Tabanımız hazır. Şimdi bunu tekrar az önceki kalıbımızın üstüne alalım. Ve araya muhteşem kremamızı dolduracağız. Şimdi kapağımızı da kapatalım. Hafifçe oynatarak bastıralım ki iyice dolsun. Birkaç saat buzdolabında dinlendireceğiz. Biraz daha sabra ihtiyacı var. Kremamız sertleşsin, iyice bütünleşsin. Sonrasında servis yapacağız. Bienenstich pastamı dolaptan çıkarttım. Şimdi açmadan önce az önce hazırlamış olduğumuz bu bal peteği şekerlemeyi size göstermek istiyorum. Bakın ne kadar çıtır. O kadar kolay kırılıyor ki. Bakın içi petek gibi olduğu için bunun adına honeycomb yani bal peteği demişler. Poşette de kırabilirsiniz ya da şöyle bir merdane ile Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Yalnız size bir tavsiyem var. Bunu buzdolabına koyarsanız buzdolabında erime yapıyor. Oda sıcaklığında saklayın. Pastamızın üzerine hafiften şöyle balla parlatalım. İşte bu da benim Bienenstich yorumum.
Heyecanla beklediğim en güzel bölüm geldi. Tadına bakacağız. Nasıl oldu? Nasıl gitti?
Ben çok beğendim ama buradan ne çıkacağını da çok merak ediyorum.
Yani sen de merak ediyorsun. O zaman açıyorum ben.
Evet, görselini az çok tahmin edebiliyorum.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hop, açtım.
Wow, evet.
Klasik Bienenstich. Alalım kutuyu.
Şimdi sıra geldi benimkine. Benimkisine bakınca bunu andırabilir. Ama asla benzemiyor. Yaptığım şeyi çok beğendim. Umarım sen de beğenirsin. Bu da benim Bienenstich'im.
Ağzım açık kaldı gerçekten. Görüntü çok iyi.
Bal peteği denilen honeycomb şekerlemesi. Klasik böyle bir Alman pastasında olduğu gibi bir mayalı hamuru var. İçerisinde Sütaş labneyi kullanarak çok hafif böyle pastacı kremasıyla karıştırdığım şahane bir krema. Üzerindeki bu bademleri ben karamelle pişirip pralin yaptım ve tabana sürdüm. Aslında lezzet kombinasyonu çok benzer ama şekli, şemali, dokusu bence çok daha iyi.
O çok iyi kreması bir kere şu anda beni benden aldı. Bayıldım yani. Çok pürüzsüz gözüküyor. Çok güzel olmuş.
Hadi tatlarına bakalım. Evet, bak böyle içinde pralinler falan filan. Ama size tavsiyem bunu mümkünse bir gün buzdolabında bekletin. Çok daha iyi çekecektir. Biz tabii ki birkaç saat bekletebildik.
Ben taze taze yemeyi seviyorum. Bekleyemem. <laughs>
Tadına bakalım. Önce onunkine bakalım.
Önce buna bakalım. Klasik olana.
Mayalı yapmamışlar galiba.
Sanırım.
Çünkü ben şeyde de gördüm birkaç tarifte böyle kabartma tozuyla yapmışlardı. Ama orijinali mayalı.
Hoş, klasik, hafif. Benim bildiğim Bienenstich pastası. Benim asıl merak ettiğim senin buna ne kattığın, labneyle nasıl bir lezzet yarattığın.
Şimdi bu krema biraz yağlı bir krema. Yerken böyle damakta bir yağ katmanı bırakıyor.
Kesinlikle bırakıyor.
Şeker oranı fena değil. Normal.
Hafif yani.
Baldan gelen bir tat var.
Aynen. Hafif.
Şey değil, güzel bir pasta. Sadece yağlı ve daha ağır. Sütaş labne ile yaptığım şey bu yağ katmanını çıkarttım. Tamamıyla içerisinde yumuşacık labneden gelen o kremamsı lezzeti ekledim. Ve üste aldığımız bu çıtırı ortadan kaldırdım. Sadece üzerine bu şekerleme çıtırı koydum.
Hı hı.
İçerisinde yedikçe bir de bizim bu badem pralinimiz gelecek. Yani bizim kremamızdan da bir de saklı böyle bir katman var.
Ne diyorsun?
Benimkinin en büyük farklarından biri, şimdi böyle kabartılmış değil, böyle yoğun bir krema kullandığım için böyle her yudumda, her çatalda bol kreması var. O nedenle hiç böyle nazik davranmaya gerek yok. Böyle direkt girelim.
Hadi o zaman artık. Ben sabırsızlanıyorum.
Bak üstü daha çıtır.
Woo!
Wow.
Fışkıran kremalar.
Şimdi ben sıyıracağım o kremayı.
Oo.
Oh.
Ben çok büyük kestim galiba. <laughs>
Bir şey diyeceğim, bu rüya gibi bir şey olmuş.
Oh.
Bu çok başka bir şeye dönüşmüş.
Afiyet olsun.
Favorim bu. Bu kadar olmaz. Kahvenin yanında, çayın yanında harika bir şey.
Ne diyorsun? Challenge tamam mıdır?
100 puan veriyorum. Bayıldım. Geçtim bu challenge'ı da.
Gerçi tabak konuşuyor. Şu anda Yasemin ufak ufak götürüyor oradan.
Evet.
O zaman biz yemeğe devam edelim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ben bunu böyle alıyorum.